Gitme hey. Kopi kafada okuyacağız, bitmedi hey.
Hala.
Evet arkadaşlar, az önce bir günümü izlediniz. Şu an izlediğiniz günün tam bir hafta sonrasındayız. Sizinle ufak bir haftalık analiz yapmak istiyorum. Bir de yaptığımız çok büyük bir hata var. Bundan bahsetmek istiyorum. Hazır Ağustos'un sonu yani Eylül'ün başındayken e, size bundan bahsedeyim ki eğer bu hatayı yaz boyunca yaptıysanız, yaptıysak e, ilerleyen aylarda bunu yapmayalım. Çünkü eğer bu hatayı yapmaya devam edersek e, yılın sonunda çok büyük bir hüsran bizi bekliyor olacak. Ne diye soracak olursanız arkadaşlar şöyle, hepimizin e, çok büyük bir takıntısı var. Ve bence bu takıntının bir sebebi de konfor alanımızın içinde olması. T Y T'yi bitirmek. Hepimizin derdi T Y T'yi bitirmek. T Y T'yi bitireyim, A Y T'ye başlayacağım. T Y T şu netlere gelsin, A Y T'ye başlayacağım. İşte T Y T'de şu konular bitsin, A Y T'ye başlayacağım derken derken A Y T'ye bir türlü başlayamıyoruz. Çok geç bir tarihe bırakıyoruz. Ve A Y T gibi bu kadar pratik gerektiren bir ders sınavı da e, son ayları bırakınca hem son ayların e, oluşturduğu bir stres oluyor, hem son ayların oluşturduğu bir yorgunluk oluyor. Bunun üzerine bir de A Y T'ye başlayayım ben dediğinizde e, biraz çuvallıyorsunuz arkadaşlar. E, C iki seviye bir mezun olarak ben e, bu konudaki hatamı biraz geç de olsa fark ettim. Arkadaşlar ben zaten biliyorsunuz e, diğer videolarımı izlediyseniz diğer, e, şu an girmem gereken üçüncü sınava gideceğim. E, on dokuz yaşındayım. Ama e, diğer iki sınava girmedim. Bir yıl okulumu uzattım çünkü e, dört yıllık bir İslami ilimler ve Arapça eğitimi aldım. Ona da dokuzuncu sınıfta başlamam gerekirken ben onuncu sınıfta başlayarak bir yıl oradan uzatmış oldum. E, bu yılda diğer videolarımda da bahsetmiştim ama eğer kanalımı ilk defa görüyorsanız ve videolarımı ilk defa izliyorsanız bu yılda Y K S'den çok kısa bir süre önce e, ameliyat olmak zorunda kaldım. O yüzden sınava gidemedim. Yani teknik olarak mezun sayılmıyorum bence. Hiç sınava girmedim çünkü. E, benim de aslında girmiş olduğum ilk ciddi sınav yılı ama bu dönemde sınava giren çok fazla arkadaşım olduğu için e, onlardan edindiğim tecrübeler üzerine, biraz da kendi tecrübelerim üzerine e, bu yanlıştan vazgeçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar T Y T'yi bitirmeye takılmak bizim bence konfor alanımız. Neden? Çünkü arkadaşlar T Y T'yi çözebiliyoruz. Yanlış da çıksa doğru da çıksa çözebildiğimiz için kendimizi biliyor zannediyoruz. E, biliyor zannettiğimizde de şey oluyor. Hani ben zaten bunu biliyorum biraz. Bari bunun sonuna erdireyim. Öyle başlayayım A Y T'ye. Yani sıfırdan temizden başlamak gibi düşünüyoruz. Ama öyle olmuyor. E, şu an Ağustos'un sonundayız. Eylül'e başlayacağız. Siz bu videoyu Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama şu an Ağustos'un sonundayız. O yüzden bence e, şu an bu videoyu izliyorsanız, çünkü yorumlarda bunu çok fazla gördüm. Bazılarınız işte e, T Y T, A Y T'ye başlamaktan korkuyor. Bazılarınız mesela on birinci sınıfa geçecekmiş ama e, dokuz onda eksikleri olduğu için on birdeki alan seçimleri hakkında tereddüt ediyormuş. Yani böyle şeylerin gerçekten insanı çok huzursuz ettiğini bildiğim için şu an bir yandan da sizi e, rahatlatmak istiyorum. Çünkü geride eksik bıraktığımızı bilerek ileriye doğru devam etmek çok zor oluyor, biliyorum. Ama arkadaşlar bunu da yapmak zorundayız. Çünkü T Y T'yi bitirmek demek yüz yirmide yüz yirmi yapmak demek girdiğimiz her denemede. Eğer bu hedefinizse bir şey diyemem. yüz yirmide yüz yirmi yaptıktan sonra A Y T'ye başlayacağım diye bir hedef koyduysanız kendinize. Ama eğer T Y T'yi bitirmekten kastınız bu değilse, ki eminim hiçbirimizin kastı bu değil. Ee, benim tavsiyem bence e, A Y T'ye başlamayı da çok ertelemememiz gerekiyor. Bakalım ben ertelemiş miyim, ertelememiş miyim? Konuşması kolay tabii.
Arkadaşlar bu hafta yapmam gerekenler nelerdi? T Y T'de nelerim eksik biliyor musunuz? Dil bilgim eksik, geometrim eksik, fenim eksik. <laughs> Geriye de bir şey kalmadı zaten. Yani bu üçü eksik. Ne kadar tamamladım, ne kadar tamamlayamadım bilmiyorum. Ee, Eylül'ün başında dershanede gireceğimiz denemede göreceğiz hep beraber. Bir de arkadaşlar diğer videolarımda söyledim mi bilmiyorum ama dershane elli binden mezuna bırakan kaç dediler ya, yirmi mi dediler, yirmi kişinin kaydını yapmışlar. Bunu bize iki hafta önce falan söylediler. İki hafta önce, daha şu an sonuçlar açıklanmadı bu arada. Ee, elli binden mezuna bırakan yirmi kişinin kaydını almış. Şimdi bir de bunun stresi oluştu üstüne üstlük. Yani hiçbir şey yokmuş gibi bir de bunu dert edeceğim kendime. Çünkü arkadaşlar hani ilk elli binden mezuna bıraktıysalar T Y T'leri şu an ne alemdedir? Ben de herhangi bir sayıdan mezuna bırakmadığım için, T Y T'm de böyle vay bir seviyede olmadığı için e, kaçıncı sınıfa düşeceğimi çok merak ediyorum. Çok da aşağıya düşmek istemiyorum çünkü e, motivasyon açısından çok kırıcı olabilir bence. Göreceğiz Eylül'ün başında gireceğimiz denemede her şey belli olacak. Bu yaz işte bu bir aylık süreçte biliyorsunuz bir aydır çalışıyorum. Biraz toparlamaya baş- çalıştım ama ne kadar toparlayabildiğimi hiç bilmiyorum. Ee, yarın bir deneme çözmeyi düşünüyorum. Ee, yarınki denemenin sonucunu da size hangi videoda söylerim onu da bilmiyorum. Abone olursanız görebilirsiniz. Arkadaşlar bu hafta e, şimdi buraya fotoğrafını koyarım size de siz de yakından bakın. Sözcükte yapıyı bitirmemi istedi hocam. Türkçe. Ee, bitirmedim. Başlamadım da. E, matematikte üslü sayılar ve problemler. Arkadaşlar matematik zaten benim en sevdiğim. Ya matematik olmasaydı benim netim olmazdı. Matematik ve paragraf. E, matematikte üslü sayılar ve sayı problemleri demiş hocam T Y T'de. Bunları yaptım. Bir de logaritma dedi. Logaritmayı bitirme dedi. Ben de bitirmedim. Ne kadar ilerleyeceğimi söylemedi. Ben de kafama estiği kadar ilerledim. E, ondan sonra geometride üçgende eşlik ve benzerlik. Bunları bitirmemi istedi. Eşlik bitti. <laughs> Ne kadar şaşırtıcı. Benzerlik de arkadaşlar e, şimdi buraya videoyu koyarım. dört saat. dört buçuk saat hatta. dört on dokuz. O kadar biliyorum ki. Yani bitmiyor. Ben o videoyu izleyemiyorum. Bir de arkadaşlar şöyle ben sorularla çok inatlaşıyorum. Bir de sıfırdan başladığım için pratiğim de çok düşük. O yüzden e, hocanın videosunu izlerken ben tabii ki bütün soruları önceden hani bir ben çözüyorum, hocayı dinliyorum. Sonrakini çözüyorum, hocayı dinliyorum. Çok inatlaşıyorum sorularla. O yüzden yani mesela bir buçuk saat çalıştıysam diyelim e, on soru falan çözmüş oluyorum yani. Biraz evet absürt bir sayı ama bilmiyorum ne yapacağımı. O yüzden video bitmiyor. Çünkü e, benzerlik sanırım yüz dört soruydu kitapta. yüz dört, yüz desek bir buçuk saatte on soru çözüyor olsam kaç saat yapıyorsa hesaplayın. E, o yüzden benzerlikle bitmedi. Ama yaraladık diyebiliriz. Fizikte öz kütle ve basınç dedi. Sonra bu çarşamba tekrar görüştük. Basıncı kuvvet ve harekete çevirdik. Ee, şey bitirdim. Öz kütleden kastım şeyden, ne? Madde ve özellikleri. Madde ve özelliklerini bitirdim. Ondan sonra farkındaysanız sıfırdan başladım. Madde ve özelliklerini bitirdim. Ondan sonra kuvvet ve hareketi de sayılır bayağı bitti yani. Çembersel hareket onu da bitirmemi istemedi. O yüzden ben de bitirmedim. Ee, bunda da herhangi bir yere kadar gelmemi söylemediği için herhangi bir yere de gelmedim. Öyle duruyor yani. Fark ettiyseniz size az önce verdiğim öneriye bayağı uymuşum ben de. A Y T'ye bayağı çalışmışım.
Kimya. Arkadaşlar benim kimya nefretim gerçekten ne olacak bilmiyorum bu kimya nefretim. Kimyadan nefret ediyorum. Ee, özellikle de molden nefret ediyorum. Çünkü ya A Y T kimyadan o kadar nefret etmiyorum herhalde. Tam anlayamadım daha. Ama molden ve T Y T kimyadan kesinlikle nefret ediyorum. Ee, anla-, anladınız. Hocam mol yapmamı istemişti. Ya şöyle videolarını izledim. Ne kadar anladıysam artık. Test de çözdüm bir iki ama bitmedi tabii ki de. A Y T'de de kimya ve elektrik. Bunu da bitirmemi istemedi. Ama bunu çalıştım gerçekten. Takdire şayansın. Allah razı olsun yani bir tanesine de çalışmışsın. Aslında logaritmaya da çalıştım. Yalan söylüyorum şu an. Ama bitirmedim yani. Biyoloji, temel bileşenler ve hücre bitirdim. Gerçekten te-, şu an fark ediyorum. Gerçekten T Y T'leri bitirip A Y T'lere elimi sürmemişim. Arkadaşlar ben de size söylediğim şeyi yapmıyorum işte. Yapmamız lazım. Her neyse onda bir de, e, A Y T'de de endokrin sistem ve destek ve hareket sistemini vermişti. Endokrini bitirdim. Testlerini de bitirdim. Destek ve hareketin de, e, konusunu yüzde seksen bitirdim. Bugün işte, e, şimdi videoyu kapattıktan sonra ona da geçeceğim. Bir de ben buraya şeyi eklemeyi düşünüyorum. Hmm, neye eklemeyi düşünüyorum? Ne eklemeyi düşündüğümü unuttum şu anda. Solunum. Solunum ekleyeceğim bir de. E, çarşamba günü bir dahaki kontrolüm. Çarşambaya kadar solunumu da ekleyip bitireceğim. Öyle. Bu kadar. Farkındaysanız arkadaşlar ben de şu an her şeye yeni başladım. T Y T netlerim, e, şöyle. Benim, e, ameliyat sürecinden önce yetmiş küsürlerdeydi T Y T netleri. Dershanede de full yetmiş küsürlerde yapıyordum. Ama sonra, e, ne olduysa artık asla üç ay çalışmadığımdan değil. Birdenbire düşmeye başladı ve yere çakıldı. Kaça çakıldığını söylemeyeyim. <laughs> Ama böyle bayağı bir yere çakıldı yani. İnşallah çok sert çakılmamıştır da, e, onu oradan hızlıca söküp daha da yüksek bir seviyeye getirebilirim. Şu an, e, kaç istiyorum, ne istiyorum bilmiyorum. Ama, e, yıl sonunda kaç yapmam gerektiğini biliyorum. Arkadaşlar Marmara Tıp'a gitmek istiyorum. Marmara şart değil ama istediğim Marmara. E, şart olansa İstanbul sınırları içerisindeki bir tıpa gitmek. Çünkü arkadaşlarımın hepsi orada. Arkadaşlarımı çok özledim gerçekten. Arkadaşlar niye biliyor musunuz? Şehir dışından gittim kursuma. E, ve o yüzden yurtta kalıyordum. dört yıl boyunca yurtta aynı kişilerle beraber yaşamak ki bizim yurdumuzda çok az kişiydi. Çünkü, e, yurtta kalanların sayısı çok az kişiydi. <laughs> Yani başka bir sebep yok. yirmi kişi falandık en fazla yani yurtta. Ee, o yüzden yani ayrılmak benim için çok çok büyük bir acı oldu. Bu bir yıl burada ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Çünkü benim bu şehirde hiçbir arkadaşım yok. Ee, bundan bahsetmiştim bir videomda. Evet, şu an fazla bahsetmeme gerek yok. Her, her videoda aynı şeyi anlatayım. Her videoda kaydı başlatıp arkadaşlarımı çok özledim, arkadaşlarımı çok özledim diye kapatacağım herhalde. Her neyse işte benim bir şekilde oraya dönmem gerekiyor. Bir de üniversiteyle beraber farklı eğitimler de almak istiyorum. Onun için de İstanbul'a gitmek zorundayım. Öyle. Bu kadar şu an söyleyeceklerim. Bir şey daha söyleyecektim de unuttum. Ve çok çok önemliydi. Şu an hatırlamak zorundayım. Çünkü bir hafta sonrayı bekleyemez. Hemen şu an duymanız gereken çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyecektim, ne söyleyecektim? Ha, şey diyecektim arkadaşlar, bunu da bir yerden gördüm bu arada. Sonra dedim ki ben de e, bunu kendi kanalımdaki canım abonelerime, takipçilerime, arkadaşlarıma da söyleyeyim. Ben şu an hatırladığım kadarıyla ve kendi yorumumla söyleyeceğim size. Hedefiniz ne olursa olsun o hedefe ulaşmak için geçirdiğiniz bu süre boyunca kendinize çok iyi davranın diyordu. Kendinize karşı acımasız bir insan olmayın diyordu. Çünkü arkadaşlar sonuçta hepimiz bu yılın sonunda iyi veya kötü bir sıralama yapacağız. Ama dönüp baktığımızda bu bir yıl içerisinde kendimize nasıl davrandığımız bizim için gerçekten çok önemli olacak. Çünkü arkadaşlar kendimize iyi davranmazsak hedefimize ulaşsak da ulaşmasak da pişman olacağız. Ulaşırsak eğer istediğimiz hedefe, atıyorum ilk beş bine girdiniz ve istediğiniz her yer geliyor. Dönüp baktığınızda kendinize çok büyük haksızlıklar yaptığınızı göreceksiniz ve e, insanın kendine, duy- kendine karşı duyduğu vicdan gerçekten e, başka başka insanlara karşı duyduğu vicdandan çok daha ağır ve yıpratıcı oluyor. Eğer başaramazsanız yine süreç içerisinde kendinize bu kadar kötü davrandığınız için pişman olacaksınız. Her ne olursa olsun işin sonunda e, iç rahatlığıyla ben elimden geleni yaptım, potansiyelim bu kadar da, yapabileceğim bu kadar da deyip rahat edebilmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi e, iç huzursuzluk ve e, kendimize karşı yaptığımız vicdansızlık bizi en fazla yıpratacak şey olacaktır. Başka insanların size karşı acımasız davranmasını belki göz ardı edebilirsiniz. Ama insanın kendine karşı acımasız olması bu dünyada artık kimsesinin kalmamış olması anlamına gelir. Çünkü arkadaşlar eninde sonunda siz kendinizle kalacaksınız. Kaç yaşınızda olursa olun, kaç yaşınızda olursanız olun, nerede olursanız olun. Bir noktada kendinizle baş başa kalacaksınız ve içinizdeki o kişi size hesap soracak. Madem bu kadar iyi bir derece yapacaktın, beni neden beni neden şu hale soktun veya madem bu kadar kötü bir derece yapacaktın, ben neden bunları yaşadım dememek için öncelikle kendi yaptığınız her şeyi kabullenmeniz ve kendinize karşı merhametli olmanız lazım. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Evet arkadaşlar, hazır vicdanın konusu açılmışken de e, değinmeden geçmek olmaz. Şu an yaşadığımız dünyada binlerce, milyonlarca insan kendi güçlerinin çok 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 üstünde güçler tarafından zulme, soykırıma ve asimileye uğruyor. Bunlar hakkında az önce de dediğim gibi elimizden geldiği kadarıyla bir şeyler yapmamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar şu an bu dünyada zulme uğrayan birileri varsa ve biz onun yanında durmuyorsak bir gün zulme uğrayan taraf biz olduğumuzda da biz de yanımızda kimseyi bulamayız. Ve bu durumda da başka hiç kimseyi suçlayamayız. Çünkü eğer biz şu an dünya üzerinde zulüm gören herhangi birinin senin fikrin şu, senin cinsin şu, senin ırkın şu, senin yaşın şu, senin buyun bu diyerek sınıflandırırsan gören kişileri, bir gün dediğim gibi biz mazlum konumuna düşersek o insanlar bize gelip de e, işte sen Türksün, sen kızsın, sen şunu savundun, sen bunu savundun diyerek bizim herhangi bir vasfımıza takılarak e, bizim yanımıza durmaktan kaçınabilirler ve böyle bir günde de bizim kendimizden başka suçlayacağımız kimse olmaz. Az önce de dediğim gibi vicdanımızın rahat olması için bizden geldiği kadarıyla dünya üzerindeki herhangi bir yerde yaşanan bütün soykırımların ve zulümlerin karşısında durmamız gerekiyor. Arkadaşlar şu an Gazze'de ve Doğu Türkistan'da çok büyük bir zulüm, soykırım ve asimilasyon görüyoruz. Belki ben bir devlet değilim. Tek başıma bu zulümlerin hepsine dur diyemem. Ama bence birey birey birleşip çok büyük bir toplum olursak eğer kesinlikle yapılan bu bütün zulümlerin hepsine karşı bir ses getirebiliriz. Aynı şekilde arkadaşlar bilmeyerek belki de e, bu zulümleri yapan insanlara destekliyor, onları fonluyor olabiliriz. Neden bizim babalarımızın, annelerimizin veya bizim kendi emeğimizle kazandığımız, ter, alnımızın teriyle kazandığımız paralar başka bir yerdeki insanların zulüm görmesi için kullanılsın ki, değil mi?
O yüzden arkadaşlar şu an elimizden gelen tek şey olan boykotu sonuna kadar devam ettirmemiz gerekiyor. Aslında arkadaşlar yapmamız gereken şey çok basit. Şu an yaşadığımız dünyada her şeyin muadilini ve alternatifini bulmak mümkün. Belki size o boykot markanın ürettiği ürün kadar zevk vermeyecek. Belki sizi o kadar tatmin etmeyecek. Ama o da bir noktada ihtiyacınızı karşılayacaktır. Muadiller, alternatifler. Ama eğer siz diyorsanız ki ben küçük zevklerim için binlerce, milyonlarca insanın öldürülmesine, bir ırkın yok olmasına e, razıyım diyorsanız veya benim cebimden on T L çıkacağına beş T L çıksın, karşı köydeki insanların hepsinin soyu kırılsın düşüncesindeyseniz size söyleyecek hiçbir şeyim yok. Zaten e, sizi herhangi bir insan kategorisinde de değerlendirmem. Çünkü e, eğer biraz da felsefeye girecek olursak ben bütün insanların e, bir ahlakla doğduğuna inanıyorum. Her insan e, doğadaki doğruyu ve yanlışı fark edebilir. Bunu herhangi bir dinle ilişkilendirirsiniz veya ilişkilendirmezsiniz. Ama e, dünya üzerindeki bir ırkın katledilmesi, asimile edilmesi, yıllarca zulüm görmesi, eziyet edilmesi e, sizin için yanlış kategorisine girmiyorsa dediğim gibi sizi insan kategorisinde değerlendirmem. Çünkü e, siz insanlığın temel yapı taşlarından biri olan ahlaktan yoksunsanız, ne bileyim arkadaşlar, yani böyle bir düşünceye sahip bir insanı ben herhangi bir kalıba sokamıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu noktalara da dikkat edersek e, hem bizim vicdanımız rahat olacak hem de bizim küçük zevklerimiz uğruna bir yerlerde insanlar ölmemiş olacak. E, böyle. Bu kadar. Video bu kadardı. Görüşürüz. Gidebilirsiniz. Bu kadardı. Başka bir şey söylemeyeceğim. Bu kadar. Gidebilirsiniz. Ben şimdi fizik çalışmaya başlayacağım. Durmak istiyorsanız durabilirsiniz. Ama durmanızı gerektiren bir durum yok şu anda. Kulaklıkla çalışacağım. Yani kalsanız da bir şey duymazsınız. O yüzden bence gidin. Yani bitti çünkü video. Bitti gerçekten. Bakın başladım bile ben ders çalışmaya. Hadi hadi siz de gidin ders çalışın artık. Bittiğine inanmıyor musunuz? Gerçekten bitti. Şimdi T Y T fizik çalışmaya başlayacağım. Hadi siz de gidin artık. Çok uzattık bu videoyu. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Çok uzadı ama. Hadi gidin artık. Ben ders çalışmaya başladım. Siz de başlayın. Yine T Y T çalışıyorum. <laughs> Şaka şaka. Şimdi A Y T'ye başlayacağım. Siz de A Y T'ye başlamayı unutmayın. Görüşürüz.